Sen otur.
Bölüm 2. Bir aksilik oldu. Kırıldı bacağı galiba.
Evet arkadaşlar ben onunla ikiniz.
Şimdi tamam. Ben
Arkadaşlar ben bunu yeneceğim.
bunu kamera olacağım. Hadi. Yapın.
Aşkını ver oğlum. Aşkını ver.
Hepsini yenerim. Fight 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 fight. Fight fight. Fight fight. Bitti.
Bacağım.
Kameran sansın şunu.
Bacağım. Bacağım. Fight'mış ne fight. Bacağım.
Kamera şimdi kalsın kamera.
Bacağım.
Kamera.
Aa.
İyi misin?
Bacağım.
Devrediyor musun bunu?
Aşkını ver ona, aşkını ver.
Devrediyor musun buna?
Evet, devrediyorum.
Geç. İşin daha zor.
Oh, seni ben ne yaparım görürüm.
Geç geç geç. Otur otur otur.
Aa. Oh, boy, karnıma vurdu.
Kalk kalk.
Şaka. Bir dakika sonra. Şaka. Part 3'te.
Geleceğiz. Bir de ben kötü olayım. Ben kötü olayım, o iyi olsun diyor.
Hayır. Ne yapayım? Şimdi ben kötü olup sen iyi ol.
Hayır, çık çık çık.
Oh, karnım vurdu. Karnım esnecek. Bak.
Sen buraya kadar sabah olsun.
Yok yok, öldüm arkadaşlar. Ben bunu da yapayım. Bunu da yapayım diyorsunuz. Like atın bu. Bunu yapıyorsunuz like.
Bu video 15.000 like bekliyor.
Ben senle yapacağım. Ben senle yapacağım. Aşkını ver ona.
Şu yumruktan sonra bir daha yapalım.
Şimdi ben yapıyorum. Mola. Ben oğlu yapıyorum.
Mola. Mola veriyoruz.
Moladan sonra ben oğlu yapıyorum.
Yine yoruldum. Arkadaşlar reklam. Reklam, reklam.
Çıkın. Aşkını ver ona. Aşkını ver. F U D Sudenaz.
Çok güzel. Çok güzel. Çok
Aşkını ver ona. Aşkını ver.
çok çok güzeldi.
D U D.
Bye bye.
Aşkını ver ona. Aşkını ver.
Gidiyorsunuz.